Dostlar, 500 kişilik pilav yapacağız. Altını açtık. Ocağımızın yağımızı döküyoruz.
Onun en kaliteli marka.
En kaliteli marka döküyoruz ki abidik gubidik bir marka değil. Sonra altı tuttu, pişmedi, yandı, çarçurt demeyin. Kaliteli yağdan atıyoruz ki altını kızdırdık.
Yok, Biraz daha.
Biraz daha döküyoruz.
Ahmet Bey, sen ne? Abi ben şunu bir halledeyim de. Sen bırak.
Şehriyelerimizi atıyoruz. Yaklaşık 6 paket, 5-6 paket.
3 kilogram.
3 kilogram. Nazik ve kibar bir şekilde atıyoruz, görüyorsunuz. Evet. Gayet nazik. Şehriyemizi attık, şimdi karıştıracağız. Evet. Bakıyorsun. Vay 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 vay. Biraz kavrulacak. Ondan sonra pirincimizi atacağız.
Biraz sonra tekrar açacağız.
Evet, ara ara karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu videodan sonra herkes 500 kişilik pilav yapabilir. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 5 dakika oldu. İyice kavrulacak. Evet, kızarmaya başladı. Son dakika kızarmaya başladı. Suyumuzu atıyoruz. Vay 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 vay.
Salma.
Suyumuzu saldık. Sıcak suyumuzu. Bir kovada ayarlıyoruz. Evet, bir kovada attık.
Var mı orada? Son bu 21 oldu.
Dostlar, 24 tas bununla birlikte sıcak su attık. Göz kararı tuzumuzu atıyoruz. Vay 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 vay.
3 tek avuç.
3 tek avuç. Herkesin avucu farklı. Ona göre ayarlayın. Dostlar, pilavımızın parlak görünmesi için 3-5 tane limon tuzu atıyoruz. Et bulyon atıyoruz. Lezzet vermesi için. Enfes. İyi bakın videomuzu.
Şu dursun da bunu
Sonra bilemedim, yapamadım, olmadı demeyin. Bu videoya bakın.
ben yaptım. Çamura bak. Yok.
Demeyin, doğru. Pirincimizin üzerine sıcak su atıyoruz biraz.
Ocağa attığımızda daha hızlı kaynaması için.
Evet, ocağa attığımızda daha hızlı kaynaması için. Evet, atıyoruz.
Mehmet acıyorum senin ellerini ya.
Atıyoruz biraz daha.
<laughs>
Evet. Atıyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Son dakika. Kaynamaya başladı. 20 kilo pirincimizi kazanımıza koyuyoruz. 20 kilo.
Yavaş ol.
Yavaş.
Yapalım.
Evet, nazik bir şekilde koyduk.
Bunu götürün durulansın.
Biraz karıştırıyoruz.
İnsan fazla mı suyunu? Suyu fazla değil, değil mi?